Göz ardı edilse de masalları hayatımıza tekrar sokmalıyız. Biz de öğrencilerimize bu güzel geleneği yeniden aşılamak istiyoruz. Küçük Kaplumbağa Ringo isimli masalın yazarı benim. Bu yüzden masal yogamız sona erdikten sonra sizlere iki tane sorum olacak. Bunları dilediğiniz zaman bana yanıtını gönderebilirsiniz. Birinci soruya geçiyorum. Her masalın bir başlığı vardır. Bu masala ben Küçük Kaplumbağa Ringo başlığını uygun gördüm. Fakat sen olsaydın bu masala nasıl bir başlık bulurdun? Bunu çok merak ediyorum. Hepinizin yaratıcılığı en üst seviyede. O yüzden yaratıcı cevaplar ortaya çıkacağına eminim. İkinci soru, sen olsan bu masalı nasıl bitirirdin? Masal yogamız sona erdikten sonra bu ikisinin cevabını dilediğiniz zaman verebilirsiniz. Şimdiden hepinize keyifli vakitler diliyorum. Sözü Firaye öğretmenime bırakıyorum. İyi akşamlar.
Gizem öğretmenimize teşekkür ediyoruz öncelikle bu güzel masalı yazdığı için. Şimdi hep beraber biz de masalla beraber yoga hareketleri yapacağız ama bu saatte tabii masal olduğu için bu ve uykuya geçeceğimiz için dinlenme hareketleri yapacağız. Peki biz dinlenme hareketleri yaparken hep ne diyordum ben size? Ne yapıyorduk? Derin nefesler alıyorduk değil mi? Kocaman kollarımızı yukarıya kaldırıp böyle nereden alıyorduk nefesi gösterelim bakalım, göreyim, ben sizi görüyorum. Burnumuzdan alıyorduk değil mi nefesleri? Burnumuzdan. Nereden alacağız yine? Burnumuzdan nefes alacağız ve yine burnumuzdan vereceğiz. Ağzımız kapalı. O zaman ben her kollarımı burada böyle kaldırdığımda ne demek istiyorum o zaman? Derin nefesler alıyoruz. Ve e, öne doğru eğildiğimde, her eğildiğimden sonra kafamı kaldırdığımda yine burnumuzdan derin nefes alacağız. Tamam mı? Uykuya hazırlanacağız yani. Hareketleri benimle beraber yapmaya çalışın, tamam mı çocuklarım? Şimdilik sizi kocaman öpüyorum ve masalımızı başlatıyorum.
Küçük kaplumbağa Ringo.
Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, kaplumbağa ailesinin Ringo adında somurtkan mı somurtkan, mutsuz mu mutsuz, minicik bir yavrusu varmış. Ringo hiçbir şeyden mutlu olmaz, her şeye bir bahane bulurmuş. Annesi onun bu durumuna çok üzülürmüş. Bir sabah anne kaplumbağa erkenden kalkıp hmm, en lezzetli yaprakları ailesi için toplamış ve onları kahvaltıya uyandırmış. Ringo yataktan mutsuz bir şekilde kalkmış. Kendi kendine konuşmaya başlamış. Ah, ah, ah. Of, ben kahvaltı yapmak değil, uyumak istiyorum. Ah, vakit çok erken. Beni neden kaldırıyorlar ki? Ailecek kahvaltı yaparken Ringo'nun yüzü hiç gülmüyormuş. Kahvaltı bitince herkes anne kaplumbağaya teşekkür etmiş. Ama Ringo teşekkür etmemiş ve yaprakların bayat olduğunu söylemiş. Anne kaplumbağa buna çok üzülmüş ama belli etmemeye çalışmış. Baba kaplumbağa kahvaltıdan sonra müjdeyi yavru kaplumbağalara vermiş. Hazırlanın evlatlarım, sizi gezmeye çıkaracağım. Ringo'nun kardeşleri buna çok sevinmiş. Fakat Ringo'yu mutlu etmek ne mümkün. Of! Bu sıcakta gezmeye gitmemize ne gerek var? Hem ben yeteri kadar uyumadım, diye söylenmiş. Hep birlikte hazırlanıp yola koyulmuşlar. Ringo da mecburen peşlerine takılmış. Anne ve baba kaplumbağa önde, kardeş kaplumbağalar arkada ağır ağır ilerlemeye başlamışlar. Ringo o kadar mutsuz, o kadar mutsuzmuş ki en arkadan herkesten daha yavaş hareket ederek ilerliyor. Ringo'nun kardeşleri yolda yürürken şakalaşıp oyunlar oynuyorlarmış. Ringo'ya da güldükleri şeyleri anlatıp onun da gülmesini istemişler. Fakat Ringo, "Of, bu Yaptığınız çok saçma deyip onları dinlemeyi ve onlara katılmayı reddetmiş. Ringo kendi kendine konuşmaya devam etmiş. Yeter ama. Çok sıkıldım. Hem yoruldum da. Bir süre dinlenmeye karar vermiş. Şu gölgede biraz dinleneyim. Zaten onlar çok yavaş gidiyorlar. Eminim ki onlara hemen yetişirim demiş. O sırada kaplumbağa ailesi yoluna devam etmiş. Bir süre sonra anne ve baba kaplumbağa yorulmuş ve dinlenmeye karar vermişler. Anne kaplumbağa arkasına baktığında Ringo'yu görememiş. Eyvah, Ringo, Ringo ortalarda yok diye telaşla bağırmış. Kaplumbağa ailesi çok endişelenmiş. Her yeri tek tek aramaya, seslerini duyurmak için Ringo'ya seslenmeye başlamışlar. Ringo! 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 Neredesin? Bu sırada Ringo dinlenmiş ve yola koyulduğunda ailesini görememiş. Etrafına dikkatlice baka baka ilerliyor ama bir türlü ailesinin izine rastlayamıyormuş. Ringo'nun karnı yavaş yavaş acıkmaya başlamış. Of, keşke annemin kahvaltıda hazırladığı taze sebzelerden olsa da yesem diye içinden geçirmiş. İlerledikçe ailesini görememiş ve korkudan tir tir titremeye başlamış. Bu sırada aniden gök gürlemiş ve yağmur yağmaya başlamış. Ringo sırtında taşıdığı kabuğuna mecburen çekilmek zorunda kalmış. Yolda Arki adında bir tavşan zıplaya zıplaya evine giderken kabuğuna çekilmiş ve tir tir titreyen Ringo'yu fark etmiş. Islanmak pahasına ona yaklaşıp kabuğuna dokunmuş. Hey minik kaplumbağa!
Bu yağmurda burada ne işin var? Kaplumbağa kabuğundan korka korka yavaşça başını çıkarmış. Ailemle gezmeye çıkmıştım. Yok, yorgunluğu bahane edip biraz dinlenmek istemiştim. Sonra aileme yetişirim sandım. Ama, ama, ama tam yola koyulduğumda ailemi göremedim. Korkudan hızlı adımlar atmaya çalışırken yağmur başladı. Ve mecburen kabuğuma çekilmek zorunda kaldım deyip ağlamaya başlamış. Arki Ringo'ya çok üzülmüş. Hemen bir çare düşünmeye başlamış. Düşünmüş, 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 düşünmüş ve aklına çok güzel bir fikir gelmiş. Ringo, ailen bu yolu kullanmış olmalı. Şimdi sen sırtıma bin ve sıkı sıkı tutun. Sana söz veriyorum, aileni bulacağız, demiş. Ringo, Arki'nin sırtına binmiş ve yola koyulmuşlar. O sırada ailesi de geldiği yoldan Ringo'ya seslene seslene geri dönüyormuş. Ringo, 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 neredesin? Biraz ilerledikten sonra Ringo ailesini fark etmiş ve Arki'ye demiş ki, işte, işte ailem tam da şu ağacın arkasından buraya doğru geliyor, demiş. Arki ağaca doğru gidip yavaşlamış. Ringo'nun yavaşça inmesini sağlamış. Ringo ailesini karşısında görünce sevinç çığlıkları atmış. Hep birlikte sarılmışlar. Ringo, Arki'nin onu ne halde bulduğunu ailesine bir bir anlatmış. Arki'ye teşekkür etmişler. Ringo hatasını anlamış ve ailesinden özür dilemiş. Anneciğim, babacığım, sizleri hep üzdüm. Lütfen beni affedin. Çok özür dilerim, demiş. Anne ve baba kaplumbağa yavru kaplumbağanın hatasını anlamasına çok sevinmiş. Mutlu bir şekilde evin yolunu tutmuşlar. O günden sonra biliyor musunuz ne olmuş? Ringo hiç kimseyi üzmemiş.
Çok güzeldi.
Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Öğretmenim ben hareketleri bile yaptım.
Yaptığınız için kocaman öpüyorum. Ne güzel yaptınız öyle. Aferin benim çocuklarıma. Ne güzel de katıldılar. Oh mis. Evet Gizem öğretmenim, sana da teşekkür ediyoruz. Ne kadar güzel bir masal yazmışsın bize böyle. Ya.
Çok teşekkür ederim. Emeklerinize sağlık. Çok güzeldi.
Çocuklarımıza da teşekkür ediyoruz. Ne güzel oynadılar Ringo'yu, değil mi?
Teşekkürler çocuklar. Harikaydınız gerçekten. Ekranda çok güzel görünüyordunuz hepiniz. Şimdi hepinize iyi uykular diliyorum.
Evet şimdi.
Mışıl mışıl uyuyun.
Evet, iyi uykular. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.